Selam gençler. Bugün sizlere tanıtacağım parfüm Xerjoff'tan Erba Gold. Erba Gold nasıl bir parfüm? Meyveli. Dün buraya sıkmıştım. Aşırı kalıcı. Yapıştı üstüme, çıkmıyor. Bir arkadaş istemişti, yorumlarda belirtmişti. Onun için çekiyorum bu videoyu. Yoksa dekantını veya sample'ını almadım, şişesini de almadım. Herhangi bir parfüm çekmem de. Bayağı bir kaldı. Yapıştı üstüme, gitmiyor. Ben dedim ki hazır video çekeyim madem gitmiyor. Aşırı meyveli. Erba Pura'dan daha meyveli olduğunu söyleyeyim. Orada da sıktım ve Erba Pura'dan daha kalıcı. Zaten Erba Pura'dan sonra çıktı diye biliyorum. Aşırı meyveli, böyle hangi meyveler? Söyleyeyim onu da. Mango var %100. Kavun var. Belki bir tık da kayısı var. Böyle parfüm. Çok kalıcı, aşırı yapışkan bir parfüm. Dün kuzenim koluma dokunmuştu. Konu neydi hatırlamıyorum. Koluma dokunmuştu. Dedi ki elim hala kokuyor. Az önce konuştum. Elim hala kokuyor dedi. Bu neydi? Bundan alalım bana. Dedim ki sen bilirsin ama çok ya pek bir sanatsallığı olduğunu düşünmüyorum. Yok ya, bir tık sanatsal. Alttan meyve dışında başka şeyler de geliyor. Yani Aventus gibi dümdüz bir meyve yok. Çok güzel su içiyor Pati. Meyvelik aşırı fazla, çok fazla. Ama yani ortalıkta ben bir meyve tabağı olarak gezmek ister miyim? Önce alan bunu sorgulamalı. Ben arada bir tık kararıyorum, açılıyorum falan. Güneş de hep aynı. Bu parfümün arabası ne olur? Elektrikli olur.
Hiç elektrikli söylemeyeceğim dedim ama elektrikli olur. Geçen bir akrabamız elektrikli araba almış. Sevmem. Bak hala sevmem. Araba çok rahat. Aşırı rahat bir araba. Motor sesi yok. Yani tam bir güç var ama böyle gürültülü bir güç olması lazım. Ben bir tık daha Dodge Challenger veya Shelby GT500 tarzı araçlar, Amerikan kası tarzı araçların motor gürültüsünü seviyorum. Veya Supra. Supra'nın egzoz sesi. 2JZ olacak. Bu parfüm de çok meyveli bir parfüm. Erba Gold. Beni çok sarmadı. Yani üstüme yapıştı. Hani performans takıntısı olanlar %100 alsın. %1 milyon alsın. Asla pişman olmaz. O kadar parfüm kokladım ki burnum tıkandı şu an. Yok ya, çok meyveli. Ya ben meyve tabağı olmak ister miyim? Tartışılır. Ortalıkta gezinirken aa meyve tabağı. Arkamdan böyle söyletmem. Daha çok anasını satayım bu nasıl parfümdü dedirtiyorum. Initio da onlardan, onların başında gelen parfümlerden birkaçı. Erba Gold böyleydi. Bunun arabası ne olur? Elektrikli olur. Mekan ne olur? Mekan için çok versatil bir koku. Her şey sık. Yani cenazeye sık, insanlar üzülürken belki bir tık içleri açılır yani. O derece. Kızım, kediler uzaylıdır. Özellikle tekirler aşırı hareketli. Kabloyu kemirme. Hayır. Çok keyifli ya. Çok keyifli. Onu böyle sürekli bir oyuncak bir şey almak istiyorum. Oyuncaklarla da çok oynamıyor. Geliyor neyle oynuyor? İşte kablolarla oynuyor. Bir tane topu var. Evde yün yumak buldum. Onlarla bazen oynuyor. O kadar. O da bazen. Olta, kediler oltaya, olta ucunda böyle top ve çana bayılıyor. Onlara kesinlikle alın. Oynamaya doyamıyor onlarla. Neyse, konuyu dağıtmayalım. Arabayı söyledim. Mekanı versatil olduğunu söyledim. Her yere sık.
Hiç bu parfümü düşünmeye gerek yok. Ha, düşünmeye gerek yok derken mevsimini tabii bir tık düşünmen lazım. Mevsimi ne olur? Mevsimi yazlık olur. Böyle öldürücü sıcaklarda sık geç. Muğla'da, Fethiye'de sık. Ondan sonra desinler ki garson bey bana bir meyve tabağı. İnsanlar bunu hatırlatacaksın çünkü. Böyle. Yurt dışında bu parfüm çok gider mi sanmam. Çünkü yurt dışının havası bir tık daha, yurt dışı dedim İngiltere falan filan. Oraların havası bir tık daha kasvetli, bir tık daha yağmurlu. Çok sıcak olmuyor. Oraları gitmez. Ama bir tık daha aşağı gitti mi Mısır olur, Dubai olur. Patik. Oralara çok güzel gider. Erba Gold da böyleydi. Hocam yorumlardaysan tekrardan seni yorumlara beklerim. Erba Pura'nın online oyunu oynadınız mı bilmiyorum. Erba Pura'nın artı basılmış hali olarak düşünebilirsiniz. Yani Erba Pura'nın bir tık daha gelişmişi. Ya, hemen hemen koku aynı. Arada meyve tamam. Onda meyvemsilik bir tık daha az. Bunda had safhada. Onda alttan bir tık daha farklı notalar geliyor. Kokular geliyor. Bunda meyve yoğunlukta. Aynen. Erba Gold da bu şekilde. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Beğeni, yorumlar çok önemli. Bak, bunu herkes söylüyordu. Ben uyuz oluyordum, ayar oluyordum. Videonun böyle son 10 saniyesi, hatta videonun son 30 saniyesinde falan kapatırdım bu kelimeleri duymamak için, bu cümleyi duymamak için. Ama yorumlar ve beğeniler gerçekten, abonelikler de keza önemli. Sizden ricam bir tık ağırlık verebilirsek çok iyi olacaktır. Böyle. Hepinizin de bayramı kutlu olsun, mübarek olsun. Allah kestiğiniz kurbanları kabul etsin. Aynen. Tamam.